Merhaba, bugün Karadeniz'in en güzel yemeklerinden biri olan kuymak yapacağız. Biliyorsunuz Karadeniz'in tereyağı, peyniri, mısır unu çok meşhurdur. Bu üçü bir araya gelince bomba gibi bir lezzet ortaya çıkıyor. Ben Karadenizli değilim ama kahvaltılarda sık sık yaparım. Hem besleyici hem de çok lezzetli bir yemek. Tabii malzemelerin orijinalini e, bulabilsek eminim daha güzel olur ama e, marketlerden aldığımızda da yaptığımız güzel oluyor. Ben iki yüz elli gram kadar kolot peyniri kullanıyorum. Ama kaşar varsa kaşar da aynı görevi görüyor, evdeki kaşar. iki çorba kaşığı mısır unu, iki kaşık tereyağı, bir su bardağı da su kullanacağız. Eğer evinizde mısır unu yoksa un da kullanabilirsiniz ama tabii o lezzeti sağlamaz. İlk önce bir çelik kaba, bu önemli, teflonda olmuyor, tereyağı koyarak işe başlıyoruz. Tereyağı yakmadan hafifçe erittikten sonra iki dolu dolu çorba kaşığı mısır ununu ilave edeceğiz. Unu çok yakmadan çok hafif ateşte yavaş yavaş kavuruyoruz. E, hafifçe karamelize olacak kadar ama yakmayacağız kesinlikle. Yanınca tadı e, farklılaşıyor. Kısık ateşte güzelce kavurduk. Azar azar soğuk suyu ilave ediyoruz. Hem soğuk olması hem az ilave etmemiz önemli. Yoksa topakları açmak çok zorlaşır. Güzelce e, birer e, kaşık kadar suyu ilave ederek hızlıca karıştırıp e, unun topaklarını açıyoruz. Böylece bir e, koyu bir kıvam elde edinceye kadar unu pişiriyoruz. Ardından bir e, tatlı kaşığı kadar da tuz ilave edeceğiz. Şöyle güzelce karıştıracağız. E, ben bunu yaparken e, kullandığım mısır ununa bağlı olduğunu düşünüyorum. Su az geldi. Bu noktada e, biraz e, kaynar su ilave ettim. Biliyorsunuz bunun ekmek e, banma kıvamında olması gerekiyor. Çok katı olursa lezzetli olmaz. Yaklaşık iki çorba kaşığı kadar kaynar su ilave ettim. Soğuk su ilave edilmez biliyorsunuz. Pişmiş aşağı soğuk su ilave edilmez. Kaynar su koyarak e, birazcık durulaştırdım. Unun pişme işlemi bittikten sonra e, kaşarımızı ya da kolotumuzu ya da herhangi bir peynirimizi, sünecek bir peynirimizi e, ilave ediyoruz. İlk başta şöyle hafifçe bir karıştırıyoruz ama eridikten sonra da fazla karıştırmamaya dikkat etmemiz gerekiyor. Kendi kendine erimesi daha güzel. E, bunun yaklaşık beş dakika sonra erime işlemi tamamlanıyor. Gördüğünüz gibi çok koyu değil kuymağımız, çok da sulu değil. E, hafifçe karıştırıyoruz. E, böyle gördüğünüz gibi peynir henüz çok erimedi ama sünmeye başladı. Bir süre sonra e, kendi haline bırakacağız. Altı hafifçe tutacak. E, yağ üzerine çıkacak. Güzelce ekmeğimizi banacağız. E, bu yemeği yiyip de beğenmeyecek olanı düşünmüyorum. Gerçekten çok lezzetli e, bir kahvaltılık, çocukların e, çocuklar açısından da besleyici, kalsiyum ve e, mineral oranı yüksek. E, hafifçe karıştırdıktan sonra e, kaşığımızı çekeceğiz. Kendi kendine pişmesini sağlayacağız altını kapattıktan sonra. Şimdiden e, afiyet olsun bütün sevdiklerinizle. En güzel günlerde, en güzel kahvaltı sofralarınızda yemenizi diliyorum.